Renk değiştirme yetenekleri sanıldığından farklıdır. Bukalemunlar sadece kamuflaj için renk değiştirmez. Duygusal durumları, sıcaklık, ışık ve iletişim gibi faktörler de bu değişimi etkiler. Renk değiştirmeler, ciltlerindeki özel kristaller sayesinde gerçekleşir. Gözlerini bağımsız hareket ettirebilirler. Bukalemunların gözleri üç yüz altmış derece dönebilir ve birbirinden bağımsız hareket eder. Bu sayede aynı anda iki farklı yönü gözetleyebilirler. Dilleri, vücutlarından daha uzundur. Avlarını yakalarken dillerini olağanüstü bir hızla fırlatırlar. Dilleri, kendi boylarının bir buçuk ila iki katına kadar ulaşabilir. Avlarına jet gibi saldırırlar. Dillerini sıfır nokta sıfır yedi saniyede fırlatabilirler. Bu, bir araba motorundan bile daha hızlı ivmelenme anlamına gelir. Her bukalemun renk değiştirmez. Tüm bukalemun türleri renk değiştirme yeteneğine sahip değildir. Bazıları sadece çok hafif ton değişimleri yapabilir. Tırmanma uzmanlarıdır. Ayak yapıları ağaç dallarına tutunmaya çok uygundur. Çoğu türde ayaklar, kavrama için zıt yönlü parmaklardan oluşur ve kuyrukları da tutunmaya yardımcı olur. Sessiz ama etkilidirler. Bukalemunlar genellikle sessiz hayvanlardır. Ancak bazı türleri titreşimler veya düşük frekanslı sesler çıkararak iletişim kurabilir. Çok hassas deri. Derileri oldukça hassastır ve fazla temas strese neden olabilir. Bu nedenle evcil olarak bakılması zordur. Sadece Afrika'da yaşamazlar. Çoğu türü Madagaskar'da yaşasa da Asya ve Güney Avrupa'da da bazı türlerine rastlanır. Güneş enerjisiyle şarj olurlar. Soğukkanlı oldukları için sabah saatlerinde güneşe çıkarak vücutlarını ısıtırlar. Bu enerji gün içindeki hareketleri için çok önemlidir.